Eğer elmaları buzdolabında birbirine fazla temas ettirmeden muhafaza edebilirseniz daha uzun süre bozulmadan kalabileceklerdir. Krem peynirleri buzdolabında baş aşağı çevirip koyarsanız ömrünü 2 kat daha uzatmış olursunuz. Bu şekilde kutunun içerisinde bir boşluk yaratıp bakterilerin büyümesini engellemiş olacaksınız. Köy peyniri gibi bazı taze peynirler çok uzun süre dayanmaz. Bu yüzden peyniri cam kaplarda saklamalıyız. Cam kabın içerisine bir adet kesme şekeri eklersek bu şeker sayesinde oksidasyon sürecini de geciktirmiş oluruz. Eğer yeşilliklerinizi kağıt havlulara sararak saklarsanız tazeliklerini en az bir hafta daha muhafaza edebilirsiniz. Soğanları naylon çorapların içerisinde bu şekilde muhafaza ederseniz 4-5 ay boyunca taze olarak kalacaklarını göreceksiniz. Eğer yumurtaların beyazını kullanıp sarısını kullanmadıysanız sarılarını buz kalıplarında dondurup uzun süre saklayabilir ve ihtiyacınız olduğunda kullanabilirsiniz. Bal uzun süre bozulmadan kalabilecek bir gıdadır. En iyi koruma şekli ise ağzını sıkıca kapatabileceğiniz bir cam kavanozda saklamaktır. Ekmeğin kabuğu oksijenin içeri sızmasını engeller. Ekmeğinizi sağlıklı şekilde saklamak için dilimlere ayırın ve bu şekilde buzdolabına koyun. Eğer ekmeğinizi dışarıda bırakacaksanız bu defa dilimlemeden bütün olarak bir kutuda saklamalısınız. Yeşil soğanlar çok çabuk bozulur. Yeşil soğanları plastik şişelerde buzdolabında bu şekilde saklarsanız satın aldığınız günkü gibi taze kalacaklardır. Muzların üst kısmını şeffaf streç filmle sardığınızda bu şekilde normalden 3 ila 5 gün daha uzun süre taze kalmasını sağlayacaksınız. Kaşar peynirin küflenmeden taze bir şekilde kalmasını istiyorsanız asla plastik torbada bırakmamalısınız. Yağlı kağıda sararak buzdolabında muhafaza edebilirsiniz.